Evet, bugün size etrafı göstereceğim. Nerede okuyorum, nerede yaşıyorum. Bunlara bakacağız. Şöyle hyperlapse tarzında çekeceğim. Hem bugün pasaport almam gerekiyor çünkü vizeye verdim. Vizeye verdikten sonra bayağı bir oldu yani, herhalde bir ay olmuştur. Gidip onu alacağım. Onu alırken de size etrafı göstereyim. Evet, ana kampüse geldik. Burada evrak işleri oluyor genelde. Onun haricinde de sınıflar var. Sınıflarda lisans öğrencileri ders alıyorlar. Yurt işleri, ondan sonra öğrenci işleri falan filan. Hepsini bu ana kampüste hallettim. Neyse, hemen geri Time Warp'a devam edelim. Okula girene kadar. Evet, dediğim gibi pasaport almaya geldim. Şimdi pasaport alacağım, çıkacağım. Ondan sonra üniversitenin içinde biraz göstereyim. Bak, gözükmüyoruz gene. Ondan sonra da üniversitenin içerisinde şey var. Yemekhane falan var. Oraları göstereceğim. Ufaktan bir üniversite turu yaparız. Evet, pasaport aldım. Vizeyi uzatmışlar seneye kadar. Normalde vizem bu ayın 24'ünde bitiyordu. Bu ayın 24'ünden başlayarak seneye ayın 24'üne kadar, 2022'nin 24'üne kadar çok giriş vize verdiler. Vize için 1600 ruble ödedim. Hani Türkiye'de 110 dolar falan ödemiştim. 110-115 dolar ödedim. Buraya geldiğimde vizeyi uzatmak için de 1600 ruble gibi bir para verdim. İşte çok girişli bir vize verdiler. Ama bunun haricinde önemli bilgi var. Önemli bilgimiz şu. Eğer buraya geliyorsanız ve sınırı, hani çok giriş vizeniz var, tamam, bundan sonra hani sıkıntı yok diyorsunuz ama öyle bir şey yok. Her girip çıktığınızda burada registrasyon denen bir olay var. Geldiğiniz ve kaldığınız yeri belirtmeniz gerekiyor. Her giriş çıktığınızda bu registrasyon siliniyor. Tekrardan registrasyon yaptırmanız gerekiyor. Onun için de okula geliyorsunuz. Okula geldikten sonra söylüyorsunuz ben işte yeni tekrar geldim, registrasyonu uzatmak istiyorum. Onlar uzatıyorlar. Onun haricinde turist olarak gelen arkadaşlar için de aynısı geçerli. Otel genelde yapıyor.
Otel genelde bu registrasyon olayını yapıyor. Yapmayan, eğer arkadaşınız yanınıza geldiyseniz onu arkadaşınızdan danışın, tam olarak ben de bilmiyorum nasıl işliyor olay. Onu muhakkak 7 gün içerisinde yaptırmanız gerekiyor. Şimdi koridorları gezeceğim. Koridorlara bakacağız. Okulun atmosferini göreceğiz. Nasıl bir okul, atmosfer nasıl falan filan. Şimdi biraz boş. Çünkü karantina var hala. Ayın 8'inde bitiyordu. 13'üne kadar uzattılar. O yüzden şey yapıyoruz. Şimdi sınıflara çok girmeyeceğim. Okulda biraz boş. Sadece biraz etrafı göstereyim. Hani buraya gelmek isteyen arkadaşlar için bir fikir olur diye. Böyle bir çekelim. Yemekhaneyi ve diğer yerleri göstereceğim. Ondan sonra dışarı ufaktan tekrar yurtlara doğru gidiyoruz. Evet, şimdi fiyatlara bakacağız. Okul yemekhanesinde beslenmenin bize maliyetini göreceğiz hemen. Fiyatları döndürüyorum size. Meyve suları var. Bunlar 60 ruble. Salata var. 55 ruble. Sezar salata var. 80 ruble. Burada karnabahar galiba ya. Bilemedim ki. Patates falan işte 142 ruble onun fiyatı. Şurada tavuk. O filenin tanesi 82 ruble. Ondan sonra tekrardan tavuk köftesi var. 78 ruble. Balık köftesi var. 86 ruble. Burada gene bir köfte var. Bilmiyorum nedir. Burada şey var. Pirinç var 35 ruble. Şurada yukarıda şeyler var. Sandviç var 55. Ciabatta'ya. Sandviç 55 ruble. 35 ruble tarçınlı. Sosis 35 ruble. Kapustalı yani lahanalı. O da 35 ruble. En sevdiğim kompot 25 ruble. 25 ruble olduğu için değil, tadı çok güzel olduğu için çok seviyorum. Tavsiye ederim yani. Burada kompotu acayip iyi yapıyorlar. Neyse ufaktan ben bir şeyler alayım. Sonra tekrardan çekmeye devam ederiz. Yalnızca üzülüyorum. Niye? Bu adam profesör şurada oturuyor. Gariban gibi sadece pilav yiyor. Yanına bir de bir dilim ekmek almış. Yanına bir de kompost almış. Yani bu kadar düşük maaş verirsen olacağı bu yani. Yani üzülüyorum. Evet. Şu ikisine tam tamına 90 ruble para verdim.
90 ruble hesapladığımızda 12 lira falan yapıyor. 12-13 lira yapıyor. Öğrenci kantininin ucuzluğunu görüyorsunuz yani. Şeyde Türkiye'de 2,5 liraya. Ben Erciyes Üniversitesi'nden mezunum bu arada. 2,5 liraya hem 4 çeşit yemek alıyorsun hem de yanında ücretsiz su veriyorlar. Burada sadece su almak için 50 ruble para veriyorsun. Şimdi ufaktan anlatmaya başlayalım. Kimiz neyiz, nereden geldik, şudur bu. İlk videoda anlatmadım çünkü. İlk videoda akşam da hem. O yüzden ne varsa şimdi anlatacağım. Evet, neredeyim ben? Kaliningrad'dayım. Bunu söylemiştim sanırım galiba. Kaliningrad Oblast, Kaliningradskaya Oblast. Burası. Burası da Kaliningrad şehri. Şimdi Kaliningradskaya Oblast'ı, Kaliningrad şehri aslında çok farklı şeyler. Burada biliyorsunuz federal bir sistem var. O yüzden eyaletler var. Burası da Kaliningrad eyaleti. Ben de Kaliningrad eyaletinin Kaliningrad şehrindeyim. Bunun haricinde başka şehirler de var tabii. Ben nasıl oldu? Nasıl oldu buraya geldim? Şöyle bir online bir sınav var. Bir Rus vakfı yapıyor. Global üniversiteler diye. Araştırırsanız belki siz de katılmak isterseniz size bilgi olsun. Bunun sınavına girdim. Ondan sonra yaklaşık 3 saat süren bir sınav. Kamera karşısında senin bilgisayarına bir program yüklüyorlar. Ve bu program senin hem kameranı hem sesini hem de bilgisayar hareketlerini kaydediyor. Ondan sonra bu 3 saat süren sınav 30 soru 3 saat sürüyor. <laughs> Düşün yani. 30 soru 3 saat süren bir sınav. 30. soru ise makale yazıyorsun arkadaşlar. Şöyle en azından 500 kelimelik falan. Aynen 500 kelimelik bir makale yazıyorsunuz. 30. sorusu böyle. O yüzden dikkatli olun sınava girecek arkadaşlar için. Sonracığıma tabii bu uzun bir süreç oldu. Bayağı ben bekledim. Sonuçlar açıklandı falan filan. Kazandık. Ondan sonra bana böyle bir kağıt verdiler. Dediler ki bu anketi dolduruyorsun. Böyle işte ismim, neyim, nerede okudum falan filan her şeyi soran bir anket. Ondan sonra nerede okumak istiyorsun? Orada da 6 tane seçenek vermişler sana. Ondan sonra bu 6 seçenekten ben ilk önce şeyi yazmıştım. Moskova'yı yazdım. St. Petersburg'u yazdım. Ondan sonra burayı yazdım. Nizhny Novgorod var. Orayı yazdım. Tomsk yazdım. Bir de Yakutsk yazdım. Ben böyle 6 tane yer yazdım. Ya dedim ki en kötü yani en kötü olmazsa artık Yakutsk'a giderim yani. Ama bu uzun bir süreç bayağı bir sürdü. Bana tekrardan anketi gönderdiler. Dediler ki anketiniz kabul olmadı çünkü eksiklikler var. Ben orada zaten çoktan fikir değiştirmiş oldum. Çünkü ben Kapadokya'da çalışıyordum. Kapadokya'da çalışırken Moskova'dan şeyden çok insan geliyor, St. Petersburg'dan. Ya onlarla konuştukça bana dediler ki ya burada Moskova'da geçmen için en az en az 500 doların olması lazım yaşayabilmek için. Ya tabii sürekli bunları söyleyince her gelen bunu söylüyor. Her gelen bunu söylüyor. 400-500 dolardan aşağı yaşayamazsın. Ya ben dedim ki yani gidip ne yapacağım bari daha küçük bir yer yazayım da geçinmem kolay olsun.
Sonra ben değiştirdim ankette, çok şanslıyım yani, ankette kabul olmadı, tekrar gönderdiler düzeltin diye. Ben tekrardan değiştirdim. Kaliningrad'ı başa koydum. Ondan sonra işte diğer küçük şehirleri Nizhny Novgorod koydum. Ondan sonra işte St. Petersburg koydum. Ondan sonra Moskova koydum. Sonra açıklandı, dedik kazandınız falan filan. Eğer mesela şöyle bir şey de olabiliyor arkadaşlar. Diyelim ki siz Moskova'yı yazdınız ama başka insanlar da Moskova'yı yazdı. Diyelim ki bunun bir sıralaması var. Diyelim ki sen kaçıncısın? Ben 100 kişi içerisinde 90 küsürlerdeydim mesela. Ondan sonra tabii tüm dünyadan katılıyor bu sınava. 90 küsürlerdeydim. Mesela onun ilk 10 Moskova'ya yazdı mı? Sana kontenjan kalmıyor, bu sefer ikinciye geçiyorlar. St. Petersburg Üniversitesi'ne geçiyorlar diyelim ki. Ona soruyorlar. Onda da kontenjan kalmadı. Diğer 10 kişi de oraya mı yazdı? Tamam, o zaman diğer üniversite, diğer üniversite. Böyle zaten bayağı bir üniversite var. Ama tabii Kaliningrad Üniversitesi'ni çok yazan olmamış. Direkt kabul oldu. Direkt kabul ettiler. Geldim işte kabul oldu, çıktı falan. Sonra bir evrak süreci var. O evrak süreci çok sancılı geçti. İnanın yani o kadar nefret ettim ki. Dedim artık yani olursa olsun olmazsa olmasın istemiyorum yani. Apostil olayı var. Apostil olayını burada kabul etmiyorlar. Burada illaki şeyden olacak. Ya Rus elçiliğinde çevirttirmiş olacaksınız onaylı olarak ya da Rusya'da bir noterde çevirmiş olacaksınız orijinal evrağı. O yüzden burada kabul olmadı. Sağ olsun benim arkadaşlarım vardı işte. Ben bu arada ilk iki evrağı şeyde çevirdim. Elçilikte ilk 4 evrak, pardon ilk 4 evrak. Elçilikte çevirdim evraklara 49 dolar ödedim sayfa başına. İnanın 49 dolar para ödedim. Ben bayağı bir para ödedim yani o zaman. Sonra tabii bunların istekleri bitmiyor. İlk önce pasaport, diploma, transkript. Transkript 8 sayfa bu arada. İngilizce olarak bir transkript verdiler. Transkript. Ondan sonra sağlık belgeleri, sağlık testleri istediler. Sağlık testi yapıyorsunuz. Ondan sonra tabii bir sürü şey, ıvır zıvır falan filan derken bayağı bir 10 sayfadan fazla çevirim vardı. Dedim hani şey verirsem düşün yani 400 dolar, 500 dolar para ödeyeceğim şeyde elçilikte çevirtirsem. Allah'tan benim arkadaşlar vardı şeyde, Rusya'da. Evrakları onlara gönderdim. <clears throat> Dedim siz çevirin. Ben sizden geldiğimde alacağım zaten eğer olursa. Onlar çevirdiler. Daha uygun fiyata. Yani nereden baksan yarısından daha az fiyata çevirdiler hepsini. Çevirttirdiler. Gönderdim, kabul ettiler çünkü Rusya'da çevrilmiş. Hani zaten evraklar da orijinal. Ondan sonra bana dediler ki evet siz dedi. Şimdi ben dedim tamam her şey tamam oldu mu, vize işte davetiye ne zaman göndereceksiniz, şu ne zaman göndereceksiniz falan. Onlar bana dedi ki ya burada dediğim Mino Abrauki diye bir şey var. Tam telaffuzu da biraz zor, tam telaffuz da edememiş olabilirim. Buraya evraklarını yüklüyorlar. Bunlar kontrol ediyor. Herhangi bir Photoshop var mı yoksa herhangi bir oynama var mı evraklarda? Bunların hepsi kontrol ediliyor. Doğruluğunu ondan sonra sorgulanıyor. Ondan sonra orayı geçersen şey alabiliyorsun.
kabul alabiliyorsun. Yani her şey o devlet organı üzerinden yürüyor. Oraya yüklemiş evrakları. Kadın bana mesaj attı. Dedi ki evraklarınızı yükledim dedi. Şu an dedi dağıtım aşamasındasınız. Dedim nasıl? Ben tabii o ara benim moral bayağı bozuldu. Dedim ne alaka, dağıtım aşaması ne demek? Yani ben bunu kazanmadım mı zaten? Evet dedi, kazandınız ama dedi ilk önce dedi evraklarınız dedi doğrulanacak, ona göre bir kontenjan belirlenecek sizin için dedi. Ben tabii böyle iptal oldum çünkü düşünsene aylardır uğraşıyorsun, böyle bir cevap alıyorsun. Hemen bir boşlukta hissediyorsun çünkü o aylardır uğraşmışsın. Artık ondan sonra sandım dedim olursa olur, olmazsa olmaz. Hiç bakmadım bile. Ondan sonra yaklaşık 1,5 ay sonra mesaj geldi <clears throat> maile. İşte evraklarınız geçti, kaydınızı yapacağız. Dedim, çok iyi. Kaydı yaptılar. Ondan sonra fena değil. Neyse kaydı yaptılar. Ondan sonra ben şey bekliyorum hala, davetiye bekliyorum. Davetiye soruyorum. Davetiye ne zaman gelecek? Davetiye ne zaman gelecek? Davetiye ne zaman gelecek? İşte 3-5 kere sordum. Hala işlemde, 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 işlemde. Ayın 26'sı, Ağustos'un 26'sı oldu. Bu <clears throat> benim evrakları yükledikleri bir site var. Bana numarasını da verdiler oranın. Senin numaran bu diye. Ayın 26'sı oldu. Ayın 27'si falan filan şey gelmiş. Ben tekrar girdim siteye. Ayın 26'sı, 27'si baktım benim orada bir numara yazıyor. Çok dikkatimi çekmedi. Sonra çıktım tekrardan. Sonra bir iki gün başka bir arkadaş vardı, kız arkadaş. O da girmiş benimle beraber bu sınava. O kız arkadaşı sordum. Dedim böyle böyle ya benim davetiye gelmedi, sen ne yaptın, aldın mı diye. O dedi bana gönderdiler, çok oldu geleli. Ben dedim nereden öğrendin? Dedi siteden öğrendim. Baktım bu numara mı? Evet bu numara. Bu numara bizim davetiye numaramız. Sonra aldığım numaraya hemen şey gittim. Vize merkezine gittim, dedim benim davetiyem geldi mi? Kontrol ettiler. Evet davetiyeniz gelmiş 5 gün önce falan filan. Ondan sonra pasaportu verdim. 110 küsür dolar verdim. 110-115 dolar. Kadın dedi tamam dedi 3 gün sonra gelip alabilirsiniz vizenizi. Sonra işte vizeyi verdi. Sonra ben bileti aldım falan filan derken okuldan mesaj geldi. Ayın, bu arada okuldan mesaj gelme tarihini söylüyorum. Eylül'ün 22'si. Bana diyor ki vizenin şeyi gönderdik diyor. Davetiyenizi gönderdik diyor. Bu diyor davetiye kağıdınız. Bunu alıp elçiliğe gidersiniz ya da işte vize merkezine giderseniz vizeyi alabilirsiniz. Dedim siz dedim onu gönderene kadar ben zaten bileti aldım. 4 gün sonra geliyorum. Sonra işte öyle aldım vizeyi. Bastım geldim yani. Yani kısaca böyle nasıl geldiğimi işte Ufaktan anlatayım dedim. Hani eğer böyle bir niyetiniz varsa kesinlikle bu şansı değerlendirin. Yani Rusça bilip bilmiyor olmanız önemli değil. Bu sınava İngilizce olarak da girebilirsiniz. Ama şöyle bir şey var. Eğer İngilizce olarak giriyorsanız buraya geldiğinizde hazırlık kursu alacaksınız. Yoksa ya İngilizce bölüm okuyacaksınız ya da hazırlık kursu almanız gerekiyor. Ben ikisini de yapmadım. Ben şu an hani master olarak direkt okuyorum. Yani kısaca hikaye bu yani. Ruslar tam olarak böyle yapıyor. Alta şeyi giyiyorlar. Tişörtü. Üstüne de bir tane mont giyiyorlar. Ondan sonra öyle cıvıl cıvıl çıkıyorlar sokağa. Çöpümüzü atalım. Evet. Şimdi ufaktan yurda doğru gidelim. Çok yerim kalmadı. Hemen yurdun etrafında çekeceğim size. Evet, yurdun bölgesine vardık. Burası yurtların olduğu bölge. Tabii sadece burada yok. Burası <clears throat> ana yurt alanı. Yani kompleks burası. Bütün yurtların hepsi yok. Ama birçoğu burada. Şimdi burada 13 adet yurt var. Birden başlayarak hepsi 13'e kadar isimlendiriliyor. Hemen şöyle göstereyim. Şurada burası 3 numaralı yurt. Şuradaki ikisi gördüğünüz üzere doktor öğrencilerin kaldığı 7 ve 8 numaralı yurt. Şurası benim yurdum. Burası 9 numaralı yurt. Burada master öğrencileri kalıyor. Lisans öğrencileri 10 numara, 11 numara lisans öğrencileri. Pardon, ya bu 10 numara tekrardan master öğrencileri ya da şu diğer 10 numara master, 11 master öğrencisi olması lazım. Geri kalan hepsi lisans öğrencileri için. Burada 2 tane master öğrencileri için var. 2 master var. Ondan sonra üçü de lisans öğrencileri. Şurada gördüğünüz üzere bir lisans, 2 doktora. Şurada da benim arkadaş var. Ahmet geliyor. Neyse arkadaşlar.
Benim Mısırlı arkadaş. Dediğim gibi burası kompleks. Birazdan odaya çıkacağım. Odaları da göstereceğim. Tekrardan odalarda bakacağız. Evet arkadaşlar, bir selam verdik. Şimdi yurda doğru dönüyorum. Zaten yurdun önündeyim. Yurda dönmeme gerek yok yani. Yurda döndüm sayılır. Hop, şöyle düzeltelim. Evet, yurda giriyoruz arkadaşlar. Yurt yani giriş kesinlikle maskeli olacaktır. Tabii ki o kurala uymuyoruz. Türk olduğumuz için. Benim odam ikinci katta. Şöyle.
Arkadaşlar burada yani yurtlar 650, 750, 850 bunun arasında değişiyor. Yurdun kalitesine göre. Ama bu yeni yurtlar böyle bir şey yok. Yeni yurtlarda şurada elektrik panelimiz var. 17 var orada. Buraya açıyorsun. Her ay kaç para elektrik yazmış onu kabul ediyorsun. Ondan sonra sana elektrik faturası söylüyor. Onu 3 kere o da 2 kişi, 3 kişi değişiyor vesaire. Biz
Böyle bir girişimiz var. Şu yakayım iyice görün. Şurada askılıklar. Kıyafetleri koymak için dolap. Tuvaleti göstermek istemiyorum ama yapacak bir şey yok. Daha yeni temizledim. Tuvaletin hali bu. Burası tuvaletimiz. Burası mutfağımız. Şöyle bir mutfağımız var. Dolap yok. Dolabı isterseniz kendiniz alıyorsunuz ama maksimum 5 yıl kadar eski olmak zorundaymış. 5 yıldan daha eskisini kabul etmiyorlar. Böyle bir saçmalık var. Burası da oda. Şurası benim yatak. Burası diğer arkadaşın yatağı. Burada da arkadaş yatıyor. Evet, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Biraz uzun olmuş olabilir. Kusura bakmayın. Bir dahaki videoda çarşıya ineceğiz. Çarşı merkezini göstereceğiz. Sizinle bir ufak bir gezi yapacağım. Sağlıcakla.